Her gün yeni keşifler yapılıyor.
The satellite tags on blue whales are still operating today, providing Bruce Mate with new information around the clock.
Mavi balinalar üzerindeki uydu markaları bugün hala çalışıyor ve Bruce Mate gece gündüz yeni bilgiler ediniyor.
We've seen animals tagged on the same day directions.
Aynı günde markalanan ve tamamen farklı yönlere giden hayvanlar gördük.
First several weeks, one went up to southern Oregon, one went down the Baja coast, and one went twelve hundred miles offshore.
İlk yedi haftada biri Güney Oregon'a çıktı, biri Baha sahiline indi, biri ise kıyıdan bin iki yüz mil açıkta.
Some of those animals flew out Costa Rica Dome, which is about eight degrees north of the equator, and it's about four hundred miles offshore.
Bu hayvanlardan bazıları onca yol tepip Costa Rica Dome'a gitti ki burası ekvatorun sekiz derece kuzeyinde ve kıyıdan dört yüz mil açıkta.
Despite all the efforts of researchers worldwide, we still do not know where these giants go to breed.
Dünyadaki araştırmacıların bütün çabalarına rağmen hala bu devlerin üremek için nereye gittiklerini bilmiyoruz.
Like so much about our blue planet, it remains a mystery.
Mavi gezegenimizin büyük bir kısmı gibi bu da bir gizem olarak kalıyor.
Gün ortası haber kuşağından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Türkiye'nin ve dünyanın nabzını tutacağız yine kırk dakika boyunca. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yedi Haziran koronavirüs tablosundaki verileri paylaştı. Tabloya göre toplam can kaybı dört bin yedi yüze yaklaştı. Toplam vaka sayısı yüz yetmiş bini geçti.
Türkiye'de son yirmi dört saatte yirmi üç kişi koronavirüsten dolayı hayatını kaybetti. Toplam can kaybı dört bin altı yüz doksan ikiye yükseldi. Bir günde otuz beş bin üç yüz otuz beş test yapıldı. dokuz yüz on dört yeni vaka tespit edildi. Toplam vaka sayısı ise yüz yetmiş bin yüz otuz iki. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın paylaştığı koronavirüs tablosuna göre yedi Haziran'da iki bin altı yüz kırk yedi hasta iyileşti. Bugüne kadar yüz otuz yedi bin dokuz yüz altmış dokuz kişi virüsle mücadeleyi kazandı. Yoğun bakımda tedavi gören altı yüz on üç hastanın iki yüz altmış dokuzu entübe durumda. Bakan Koca bir ilde geçmiş olsun ziyareti nedeniyle yüz doksan kişiye virüs bulaştığına dikkat çekti. Başka bir ilde de asker uğurlamasında elli sekiz yeni tanı konduğunu belirtti ve tedbir azaldıkça tehdit artıyor uyarısında bulundu.
Dünya koronavirüsle mücadele ediyor. En fazla ölümün ve vakanın yaşadığı ülke ise hala Amerika.
Koronavirüste vaka sayısı yedi milyona yaklaştı. Covid on dokuzdan ölenlerin sayısı dört yüz bini aştı. üç milyon dört yüz bin insan da iyileşerek sağlığına kavuştu. Dünya genelinde hala tedavisi süren üç milyon yüz altmış yedi bin iki yüz kırk sekiz aktif enfekte vaka bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri en fazla vakayla ölümün görüldüğü ülke oldu. Ülkede bir milyon dokuz yüz seksen sekiz bin beş yüz kırk beş kişide Covid on dokuz tespit edilirken salgın nedeniyle yüz on iki bin doksan altı kişi hayatını kaybetti. Yeni tip koronavirüs nedeniyle son yirmi dört saatte Brezilya'da dokuz yüz dört, Meksika'da üç yüz kırk bir kişi hayatını kaybetti. İsveç'te ise ölenlerin sayısı son yirmi dört saatte yirmi yedi kişinin hayatını kaybetmesiyle dört bin altı yüz elli altıya çıktı. Ülkede vaka sayısı da kırk üç bin sekiz yüz seksen yediye ulaştı. Salgında yirmi dört Türk vatandaşı da can verdi. Afrika kıtasında da virüs yayılıyor. Ölü sayısı beş bini aşarken vaka sayısı yüz seksen beş bini geçti. Kıtada hastalığa yakalanan seksen üç bin yüz altmış üç kişi de sağlığına kavuştu. Dünya genelinde tabloya bakılacak olursa hastalığın en fazla olduğu ülkeler Amerika, Brezilya, Rusya, İspanya, İngiltere, Hindistan, İtalya, Peru, Almanya, İran, Türkiye, Fransa, Şili, Meksika, Pakistan, Suudi Arabistan, Kanada, Çin ve Katar.
Dünya genelinde korona tablosunu ilettik sizlere. Dünyayı kasıp kavuran koronavirüse aşı da aranmaya devam ediyor. Almanya iddialı. Almanya seneye bu zamana kadar sürecek e, araştırmalar sonunda bir neticeye ulaşacaklarını açıkladılar.
İlaç firmaları koronavirüse karşı aşıyı bulan ilk firma olmak için gece gündüz aralıksız çalışmalara devam ederken Almanya'dan sürpriz bir çıkış geldi. Almanya İçişleri Bakanı aşının tahminlerimizden bile önce hazır olabileceği hususunda oldukça umutluyum ifadelerini kullandı. Bakan koronavirüs aşısının sene sonunu beklemeye gerek bile kalmadan sonbaharda hazır olabileceğini aktardı. Peki aşı araştırmasını kimler yapıyor? İlaç firmaları bu aşıyı bulmak için canla başla çalışıyor. Dünyada şu anda aşı geliştirme çalışmalarının devam ettiği yüz yirmi proje bulunuyor. Aşı geliştirme projelerinin çoğu ise Avrupa'da devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump ise geçtiğimiz haftalarda yaptığı açıklamada koronavirüs aşısının iki bin yirmi senesi bitmeden piyasaya çıkabileceğini söylemişti.
Şehirler arası otobüslere aile düzenlemesi geliyor. Artık aynı aileden iki kişi yan yana oturabilecek ve oturduktan sonra da fiyatlar da bu şekilde düşmüş olacak. Bu da güzel bir gelişme. Sizinle paylaşıyoruz.
Şehirler arası otobüslerde uygulanan yüzde elli kısıtlamasına aile düzenlemesi geliyor. İçişleri Bakanlığı otobüslerde aynı aileden olan kişilerin yan yana yolculuk etmesine izin verecek. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun onayıyla hazırlanan çalışma kapsamında aynı aileden olan fertler otobüslerde de yan yana seyahat edebilecek. Böylece iki artı bir olan kırk bir kişilik otobüsler otuz dört, otuz sekiz kişilik otobüslerde otuz iki kişiye kadar yolcu alabilecek. Söz konusu düzenleme bilet fiyatlarına da yansıyacak. Fiyatlar yan yana seyahat eden, aynı aileden olanlar için yüzde yirmi beş ile kırk arasında düşecek. Zira daha önceden aynı aileden olanlar dahi yan yana değil, sosyal mesafe kuralları gereği ayrı oturtuluyordu. Bu da aile bütçesini ciddi oranda sarsıyordu. Yapılan yeni düzenleme hem otobüs firmalarına katkı hem de ailelere ekonomik destek olacak gibi görünüyor. Yani örnek vermek gerekirse yüz seksen liralık bir bilet aynı aileden iki kişi alırsa yüz otuz beş liraya, üç kişi alırsa yüz yirmi liraya düşecek. Tek kişilik yolculuklarda ise indirim uygulanmayacak. Kararın bir hafta içinde uygulamaya konulması bekleniyor.
Sağlık Bakanlığı aşı takviminde değişiklik yaptı. İlköğretim bir ve sekizinci sınıf aşılamaları artık bundan sonra aile hekimliğinde yapılacak.
Aşılama takviminde değişiklik yapıldı. Sağlık Bakanlığı'nca ilköğretim birinci ve sekizinci sınıf okul çağı aşılamalarının Bağışıklama Danışma Kurulu tavsiyesi doğrultusunda aile hekimliği birimlerinde uygulanmasına karar verildi. Bakanlık tarafından seksen bir İl Sağlık Müdürlüğü'ne gönderilen yazıyla aşılama takviminde değişikliğe gidildi. Uygulama bir Temmuz iki bin yirmi itibariyle başlayacak. Bu tarihten önce doğmuş ve halen ilköğretime başlamamış olan çocukların bazı aşıları yine okullarda uygulanacak. Ebeveynlerin çocuklarının aşılanma bilgilerini aile hekimlerine başvurarak kayıtlardan ve aşı kartlarından takip etmeleri, çocuklarının aşılanma zamanı geldiğinde gecikmeksizin aile hekimliği birimlerine başvurmaları gerekiyor.
Efendim iki buçuk ay aranın ardından kısıtlamasız ilk pazarı yaşadı Türkiye. Havada güzel olunca halk soluğu sokakta aldı.
Hafta sonu uygulanması planlanan sokağa çıkma kısıtlaması iptal edilince İstanbullular evlerinden çıktı. Sahillere gidildi, piknikler yapıldı. Caddebostan sahiline giden vatandaşlar yürüyüş ve spor yaptı.
Özlemişiz yani. Geldik sabah yediden beri buradayız. Bir koştuk, spor yaptık.
Özgürlüğümüze kavuştuk. Yani kurallara e, uyuyoruz. Yani bu gidişle daha iyi olacak. Yani koşuyu özledik, arkadaşlarımızı özledik. Yani hafta sonunun böyle e, kısıtlaması olmaması daha güzel oldu bizim için. Bir rahatladık.
Bazı vatandaşlar bisiklet sürerken bazıları da sosyal mesafe kuralına uygun bir şekilde piknik yaparak sohbet etti.
Tuhaf hissediyor insan ilk defa geldiği için, yani sanki yasaklıymış gibi. Ee, dikkat etmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar her şeye.
Kimi vatandaşların da hayvanlarını gezdirdiği gözlendi. Bebek sahili de tercih edilen mekanlar arasındaydı. Yoğunlaşan sahil ve trafik drone havadan da görüntülendi. Burası da Şile sahili. İstanbullular sosyal mesafeli güneşlenerek maskeyle denize girdi. Denize girenler havadan görüntülendi. Sarayburnu sahilinde vatandaşlar güzel havanın tadını çıkardı. Ve Menekşe sahili. Serinlemek isteyenler denize girerken bazı vatandaşlar da güneşin tadını çıkardı.
Arkadaşlarım girdi de ben şu an daha girmedim. Vallahi ileride zamanlar düşünüyorum. Şu anda daha belli değil.
Bol oksijen barındıran ormanlar ve yeşilliklerde piknik için vatandaşların gittiği yerlerdendi. Belgrad Ormanı uzun bir aradan sonra yeniden doldu. Ormanın girişinde araç kuyrukları oluştu. Kimi piknik yapmak için, kimi de spor yapmak için ormana geldi.
Ya artık normalleşmeye geçmemiz lazım ya bence. Yani artık yapacak bir şey yok. Herkes kendini izole edecek ve normalleşeceğiz.
Araçların park edecek yer bulamadığı Belgrad Ormanı'ndaki yoğunluk havadan da görüntülendi. Aylar sonra aileleriyle pikniğe giden vatandaşlar gönüllerince eğlendi.
Evet, normalleşme havasına çabuk girdik de sonu inşallah kötü bitmez. Ee, şimdi görüntüler İzmir'den gelecek, şoke eden görüntüler. Ee, görüntülerden sonra konuşacağız efendim.
Ne maske ne de fiziki mesafeyi dikkate aldılar. Uzun süre sokak kısıtlaması olmayan ilk hafta sonunu fırsat bilenler sahillere adeta akın etti.
Görüntüler İzmir Alsancak'ta kaydedildi.
Biz de dışarı çıktık arkadaşlarımızla. Bu kadar e, kalabalık olacağını tahmin etmiyorduk. Fakat çok fazla kalabalıkmış. Hatta yollar falan çok sıkıntılı.
Yeni normal hayata geçtiğimiz şu günlerde kordon boyundaki kalabalık korkuttu.
Açıkçası bu kadar kalabalık olabileceğini düşünmüyordum ama gerçekten tahmin ettiğimden çok daha kalabalık. Ee, Ya insanlar iç içeler. Kendi aralarında, kendi arkadaş grupları içerisinde e, samimiyeti kurmuşlar fakat gözlemlediğim kadarıyla yani e, tanımadıkları insanlar arasında mesafeleri bırakmışlar. Ama e, gerçekten e, hani pandemi ülke için biraz e, zorlayıcı.
Sadece yürüyüş yapanlar veya çimlerde oturanlar değil, sosyal mesafe kuralını unutup kalabalık halde eğlenenler bile vardı. Maske takanların sayısı az olsa da kurallara uyanlar da vardı elbette.
Şu andaki görüntü bayağı bir korkutucu. Biraz da tedirginiz.
Efendim aldığımız duyumlara göre Cumhurbaşkanı Erdoğan görmüş görüntüleri tabii İstanbul, Ankara, Adana, finali de İzmir'de yaptık tabii halaylar, oyunlar falan. E, sinirlenmiş. İnşallah bu hafta sonu kısıtlama gelmez diyorum. Devam ediyoruz. altmış beş yaş üzeri vatandaşları belirlenen saatler arasında sokağa çıktı ve iznini değerlendirdi.
Saat on dört ile de yirmiye kadar sokaklar altmış beş yaş üstü vatandaşlara da açıldı. Sıcak havadan bunalan altmış beş yaş üstü vatandaşlar kendilerine verilen izin saatlerinde sahillere gitti. Büyükçekmece sahilde plaja inen vatandaşlar hem güneşlendi hem de denize girerek serinledi.
İki buçuk aydır. Tabii e, bütün hastalıklar, olmayan hastalıklar nüküs, e, nüksetti. Deniz hasretini gidermeye çalışıyorum. E, spor yapacağım.
Kimi altmış beş yaş üstü vatandaşsa bir ağacın gölgesine çekilip bulmaca çözdü.
Bulmaca çözüyorum, deniz havası alıyorum.
Özlemiş misiniz efendim sahili?
Özlemez olur muyuz?
Tuzla'da ise altmış beş yaş ve üstü yaşlılar için sosyal aktiviteler düzenlendi. Türkiye'nin en kapsamlı yaşlı merkezlerinden biri olan Mutluluk Merkezi'nde ağırlanan altmış beş yaş ve üstü vatandaşlar bir yandan çapa yaparken bir yandan da ihtiyaç sahibi vatandaşlar için ürün topladı. Termometrelerin kırk yedi dereceyi gösterdiği Adana'da ise altmış beş yaş üstü vatandaşlar sokağa çıkamadı.
Atatürk Parkı'na gidebilen vatandaşlar havanın çok sıcak olduğunu, biraz açıldıklarını ama dinlenip eve gideceklerini söyledi.
Açıldım biraz. Açıldım.
Evde sıkılıyor musunuz?
Biraz. Tabii ki yat kalk.
Zor oluyor mu?
Yok, Allah'a zor olmasın, olmuyor.
Peki bugün de hava sıcak şansınız.
Evet.
Bazı altmış beş yaş üstü vatandaşlarsa ASKİ ve P T T'deki işleri için hafta içinde de izin verilmesini istedi.
Çıkıyor ama az bu, az, yetersiz bu. Yetersiz buluyorum yani, haftada bir gün olmuyor yani böyle.
Kaç gün olsun?
En azından bir boş bir dolu olsun, bir boş bir dolu olsun yani. ASKİ'de işimiz var gidemiyoruz, bankada işimiz var gidemiyoruz. Ne yapacağız, böyle olmaz ki.
Hafta içi de izin olsun yani.
Evet.
altmış beş yaş üstü vatandaşlar koronavirüs önlemleri kapsamında resmi bir açıklama yapılana kadar evde kalmaya devam edecek.
altmış beş yaş üstü haberimizden önce İzmirliler böyle kısıtlama sonrası halay çekti, oynadı, çekirdek çıtlattı falan dedik. E peki o çöpler ne oldu? Ortada kaldı. İşte İzmirlilere hiç yakışmayan görüntüleri getiriyoruz ekranlarınıza.
Koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında bu hafta sonu uygulanmayan sokağa çıkma kısıtlamasını fırsat bilen İzmirliler akşam saatlerinde Alsancak Kordon'a akın etti. Çok sayıda İzmirlilerin sahile gelerek oluşturduğu yoğunluk birçok sosyal medya kullanıcısı tarafından tepkiyle karşılanırken, gecenin ilerleyen saatlerine kadar sahilde vakit geçiren vatandaşların giderken arkalarında bıraktıkları çöpler ise dikkat çekti. Sahil boyunca birçok yerde çok sayıda çöp malzemelerinin bırakılması yine vatandaşlar tarafından tepki topladı. Büyükşehir Belediyesi personellerinin çimlik alanda hummalı bir şekilde başlattıkları çöp toplama işi saatlerce sürerken, yine belediye temizlik ekiplerince temizlik aracıyla da yollarda temizlik çalışmaları gerçekleştirildi. Kordonda balık tutmaya gelen ve yerlerdeki çöpleri gördüğünde manzara karşısında çok şaşırdığını belirten Yaşar Gezgin duruma tepki göstererek İzmirlilere yakışmayan davranışlar bu görüntüler dedi.
Korona günlerinde herkesin biraz daha duyarlı olmasını tavsiye ediyorum. Ee, İzmirliler olarak bize yakışmayan hareketler bunlar. Lütfen herkes e, kişisel temizliğini yaparmışçasına e, çevresine, oturup kalktığı yere özen göstermesini bizzat rica ediyorum. Biz balıkçıyız. Bakın yemlerimiz, çöplerimiz yanımızda. E, giderken bunları yanımızda götürüyoruz. Sizlerin de bu şekilde duyarlı olmasını Rica ediyorum. Yani çevre temizliği kişisel temizlik gibidir. Her gün dişlerini fırçalamak gibi. Nasıl evden çıkarken dişlerimizi fırçalıyorsak, yüzümüze gözümüze bakıyorsak çevremize de bu şekilde davranmalıyız. Lütfen bize buraları daha temiz bırakın.
P R araştırma şirketinin gerçekleştirdiği en başarılı belediye başkanları anketinin sonuçları sosyal medyadan paylaşıldı. Anketin İzmir ayağında ise büyükşehir geride kalırken ilçeler öne çıktı.
Ankette Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş yüzde yetmiş dört oranla ilk sırada yer aldı. Yavaş'ı yüzde altmış dört ile Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, yüzde altmış üç ile Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu takip etti. Dördüncü sırada AK Partili Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur Altay yer alırken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu beşinci sırada kaldı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ise yüzde elli beş nokta sekizlik oy oranıyla ilk on içinde sekizinci sırada yer bulabildi. otuz Mayıs bir Haziran tarihleri arasında yapılan kamuoyu araştırması otuz büyük şehir ve bunlara bağlı metropol ilçelerde gerçekleştirildi. on sekiz yaş üzeri altmış beş bin yedi yüz dört katılımcının olduğu araştırmada S M S link yönlendirmesi yöntemi kullanıldı. Şirket anketlerdeki yanılma payının yüzde iki nokta on dokuz olduğunu duyurdu. Vatandaşlara en başarılı belediye başkanları sorulurken çarpıcı sonuçlar çıktı. altmış beş bin yedi yüz dört katılımcının yanıtına göre en başarılı ilçe belediye başkanları sıralamasında Konak Belediye Başkanı Abdül Batur yüzde altmış yedi nokta üç ile İzmir'e göre ilk on belediye başkanı sıralamasında Konak Belediye Başkanı Abdül Batur yüzde altmış yedi nokta üç ile beşinci sırada yer alırken C H P'li diğer belediye başkanı Utku Gümrükçü de yüzde altmış üç nokta bir ile dokuzuncu sırada kaldı. Araştırmada Konak Belediye Başkanı Abdül Batur yüzde altmış yedi nokta üç ile İzmir'in en başarılı belediye başkanı olarak gösterildi.
Evet, Konak Belediye Başkanı Sayın Batur'u da tebrik ediyoruz. Devam ediyoruz. Türkiye şişmanlıyor sevgili izleyenler. Türkiye İstatistik Kurumu söylüyor bunu. Araştırmanın sonucuna göre Türkiye yüzde yirmi obez.
Türkiye iki yılda daha da şişmanladı. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin on dokuz Türkiye Sağlık Araştırması sonuçlarını açıkladı. Buna göre ülkedeki obez bireylerin oranı geçen yıl yüzde yirmi bir virgül bir olarak belirlendi. Kadınların yüzde yirmi dört virgül sekizi obezken erkeklerin yüzde on yedi virgül üçü obez. Kadınlarda aşırı kiloluların oranı yüzde otuz virgül dört iken erkeklerde bu oran yüzde otuz dokuz virgül yedi.
Bir cinayet haberimizle devam ediyoruz. İzmir'in Karşıyaka ilçesinde alkol bağımlısı olduğu iddia edilen bir kişi karısını bıçaklayarak öldürdü.
Olay Dedebaşı Mahallesi altı bin yüz on bir Taksim iki sokak üzerinde bulunan dört katlı binanın son katında meydana geldi. İddiaya göre alkol bağımlısı ve işsiz olan koca yaşanan tartışma sonrası karısı Güler Ağa'yı bıçakladı. Talihsiz kadın kanlar içinde yere yığılırken cani koca evden hızla uzaklaştı. Komşularının iddiasına göre ikametinden ayrılırken ev sahibine seslenerek eşini bıçakladığını ve kan kaybından ölebileceğini, ambulansa haber verilmesini söylediği ifade edildi. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine polis ve yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde Güler Ağa'nın yaşamını yitirdiği tespit edildi. Öte yandan katil koca polis ekiplerince yakalanırken olay yeri inceleme ekipleri evin içerisinde incelemelerde bulundu. Talihsiz kadının cansız bedeni savcının incelemesinin ardından İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.
Evet, her gün hemen hemen bir kadın cinayeti haberi vermekten biz bıktık. Öldürenler bıkmadı. Neden, nereden cesaret alıyorlar? Mahkemelerde erkekler ödüllendirildiği takdirde kadınlar da ölmeye maalesef devam ediyor. Amerika, Amerika'da siyahi vatandaşın öldürülmesinin ardından başlayan gösteriler yeniden alevlendi. Protestolar İngiltere, Almanya ve Avustralya'ya sıçradı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde siyahi George Floyd'un polis tarafından öldürülmesi üzerine başlayan ırkçılık karşıtı gösteriler on ikinci gününde yeniden alevlendi. Başkent Washington'da toplanan binlerce kişi kongre binasına doğru yürüyüş gerçekleştirdi. Gösterilerde siyahların hayatı önemlidir sloganı atıldı. Protestocuların Beyaz Saray'a yaklaşmaması için polis ekipleri önlemleri en üst seviyeye çıkardı. Birçok ülkede de destek gösterileri başladı. İngiltere'de başta başkent Londra olmak üzere Manchester ve Bristol'da ırkçılık karşıtı gösteriler yapıldı. Sydney ve Köln'de de nefes alamıyoruz, George Floyd için adalet, suç ortağı olma, ırkçılık öldürür yazılı pankartlar açıldı.
Nefes alamıyorum. Bu söz daha bir anlam kazandı değil mi? Herkesin hafızasına yer etti sanırım. Evet, geliyoruz gün ortası haber kuşağımızın sonuna. İlerleyen saatlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.
Siz de haberci olmak ister misiniz?